Market poşetleri 7 yıl önce ücretli olmuştu. İlk 5 yıl 25 kuruş olan poşetler 2025'in başında 50 kuruşa yükseltilmişti ve yeni yılda da 1 lira olmasına karar verildi. Yani Perşembe gününden itibaren market poşetleri 1 liradan satılacak.
Hem çevre kirliliği, atık oluşmasın hem ekonomi.
Kimi tasarruf için önemli diyor, kimi fazla buluyor.
Poşete hiç para verilmemesi gerekiyor. Kazanıyor buranın marketleri.
Marketlerdeki plastik poşetler yeni yılda yani Perşembe gününden itibaren 1 lira oluyor.
Poşete 50 kuruş verdim.
Plastik poşetlerin ücretli olmasına bundan tam 7 yıl önce 2019 yılında başlanmıştı. Amaçsa sıfır atık projesine destek olmak, yani plastik kullanımını mümkün olduğunca azaltmaktı.
Genellikle evden getiriyorum poşetlerimi.
Hem daha ekonomik oluyor hem daha sağlam.
Ücretsiz olduğu için fazla fazla isteyenler oluyordu.
Uygulama büyük oranda başarılı oldu. Plastik poşet kaynaklı 2,8 milyon ton atığın oluşumu engellendi.
Bez poşetler kullanıyoruz.
Hem birden fazla kullanabiliyoruz hem normal plastikler yolda yırtılıyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı 5 yıl önce 25 kuruş, geçtiğimiz yılda 50 kuruş olan plastik poşetin yeni yılda 1 lira olmasına karar verdi.
Tavsiyem çantalarında bir bez, poşet bulundursunlar.